Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası dizisinin 16. bölümünde Ayşe ve Ferit'in yeni bir fotosu geldi arkadaşlar.
Samurai sword on my back.
İşte aşırı Ferit'in yepyeni görüntülerini sizler için bir araya topladım.
Don't know how to act. B should relax.
Kalp Yarası dizisi ATV ekranlarında yayınlanan ve herkes tarafından çok sevilen ve beğenilen bir dizi.
B should relapse. Just kidding.
Bakalım 16. bölümde bizleri neler bekliyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açıp tutmayı unutmayın.
Stop, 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 stop.
Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye kadar. Bay bay.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.